Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayım. Daha önce Instagram'dan da bahsettiğim üzere Ebru benim çok yakın arkadaşım ve burada diyetisyenlik yapıyor. Ee, o yüzden e, herkes artık bu zamanlarda, hani son zamanlarda herkes benden e, işte buradaki kariyer imkanları üzerine videolar çekmemi istiyordu. Ben de ayda bir iki kere hem kendi arkadaşlarım hem de alanında iyi olan, e, Türkiye'den buraya göçmüş ya da Türkiye'den buraya gelmiş, burada yaşayan özellikle Türk e, başarılı insanların videolarını ekleyeceğim. Ebru da bunlardan bir tanesi. Şimdi hazırsanız öncelikle Ebru'dan kendini tanıtmasını isteyeceğim. <laughs> Bu arada sorularınız vardı. Instagram'da yazdığımız sorular. Bunların hepsini de Ebru'ya şu an tek tek soracağım.
Merhabalar önce, öncelikle hepinize. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu kanal benim kanalım.
<laughs> Aynen. Ebru, Ebru inanılmaz heyecanlandı.
<laughs>
Daha doğrusu o hani o da aslında kendi alanına ilgili birçok çalışma yapıyor ve sosyal anlamda da hani birçok şey paylaşıyor. O yüzden onun için aslında çok farklı bir mecra değil ama bence eğlenecek.
Ay ben böyle televizyon kanallarında bile hani çıkıp ama hiç heyecanlanmıyorum.
<laughs>
Bugün böyle ilginç bir YouTube'a ilk, ama bu arada YouTube'a ilk video. Daha önce hep böyle direkt ya kanallarla ya da röportaj yapmıştım.
Hı hı. Aynen. En son Türkiye'ye gittiğinde bir röportaj.
Evet, hiç YouTube'a çekmedim yani.
Yani.
Neyse. Ee, diyetisyen Ebru Gündüz ben. Ee, Bilge'nin bahsettiği gibi yaklaşık üç senedir Londra'da yaşıyorum. Ee, İstanbul'da üniversite okudum. Sonrasında buraya geldim. Tabii ki Bilge'nin söylediği gibi Ankara Anlaşması'yla Londra'ya yerleştim.
Hı hı. Hı hı.
İlk aslında iki bin on dokuzda gelmiştim. Dil eğitimi için gelmiştim. Sonrasında bir doktorla tanışıp bir staj fırsatı bulundu. Ben bu fırsatı değerlendirdim diyebiliriz. Tabii bu süre zarfında Ankara Anlaşması yapmamıştım.
Hı hı.
Normal öğrenci ve turist vizesiyle buradaydım.
Hı hı.
Sonrasında işte herkes Ankara Anlaşması yap, Ankara Anlaşması yap falan dedikten sonra ben de tamam hani yapayım, eğer istemezsem sonra ülkeme geri dönerim falan dedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle yaptım yani tamamen tesadüf Ankara Anlaşması yaptım.
Hı hı. Yani aslında sen buraya tamamen İngilizce eğitimine gelip buradayken kalmaya karar verdin.
Buradayken kalmaya karar vermedim. Dil eğitimine geldim, sonra ben döndüm Türkiye'ye.
Aa, okey. Hı hı.
Ee, normal turist vizesi alacaktım.
Hı hı.
Ee, ama işte herkes Ankara Anlaşması yap falan dedi. Tabii o zaman Covid'in ilk, e, böyle ilk Covid patladığında herkes bana yap falan diyordu.
Hı hı.
O Türkiye'ye döndüm. Sonrasında ben Ankara Anlaşması'na başvurdum.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ne olduğunu bile çok bilmiyordum açıkçası. Sonrasında e, yaptıktan sonra Covid patladı. Bir yedi ay Türkiye'de yaşadım.
Hı hı. Aynen, ondan sonra.
Sonrasında home office açıldığında benim vizem geldi ve ben buraya yerleştim.
Hı hı.
Tabii ilk e, hastane, staj falan derken böyle başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı
E, tam bir iş yapmıyordum ilk etapta.
hı.
Sonrasında ben bir iş yeri açtım.
Hı hı.
E, burada Knightsbridge'de e, bir iş yeri açtım.
Hı hı.
Healthy Bar, işte klinikle beraber hem danışmanlık verdiğim hem de e, kendi konseptimi oluşturduğum bir alanda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde işe başladım. Yani hani kendi işimi yaptım. Burada şirket kurdum, danışmanlık şirketi.
Hı hı. Hı hı.
E, ama diyetisyenlikte denklik sorusunu evet.
Onu aynen. En çok sorular, yani gelen sorulardan bir tanesi. Öncelikle ondan önce bir sorum daha var. Stajı nasıl bulduğunu belki biraz daha açıklayabiliriz. Çünkü ilk sorulardan bir tanesi işte nasıl oraya gitti ve hani stajla alakalı birkaç soru vardı. Staj ben nasıl bulabilirim? Türkiye'den genelde ilk hani buraya gelmek isteyenler staj bulmak istiyor.
Hı hı.
Arkadaşlar şu anda da söyleyeyim. Bence sırf diyetisyenlik için söylemiyorum bunu.
Birçok alan için staj bulmak gerçekten çok zor.
Çok zor.
Ebru'nunki de aslında tesadüfen olmuş bir şey. Onu biraz daha açıklarsan.
Kesinlikle. Şöyle oldu, ben hastalanmıştım, hastaneye gittim.
<laughs>
<laughs> Her zamanki gibi çok sık hasta oluyordum o dönem.
Hı hı.
Ee, bazı sağlık problemleri vardı.
Hı hı.
Sonra ben test hastaneye gittim.
Hı hı.
Orada bir doktorla tanıştım.
Hı hı.
Ee, hani o doktorun bana abi gel experience olsun. Tamamen tesadüf. Hani kendim bir staj arama e, çabasında değildim açıkçası.
Evet.
Bir iş, bu konuda biraz şanslıyım.
Şunu da söylemek istiyorum. Evet, şanslı olabilirsin ama bence herkes kendi şansını yaratıyor arkadaşlar. Sonuçta Ebru buraya İngilizce öğrenmeye ya da işte yurt dışına gelmeseydi böyle bir staj imkanı olmayacak zaten. Demek istediğim şu. Evet, tabii ki de hani biz şu an staja başvurmak, master'a, yüksek lisansa başvurmak istiyoruz ama biraz da kendi şansımızı kendimiz yaratmamız gerekiyor. Hani doğru yerde, doğru zamanda olmak bence Ebru'nun aslında yaptığı ve ona şans getiren şeydi.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü Ebru o an hani bir diyetisyen olarak hastanedeydi mesela. Atıyorum siz bir mühendisseniz İngiltere'ye geldiğinizde bir fuara gitmeniz ya da bir işte etkinliğe gitmeniz ve orada doğru insanlarla tanışmanız da sizin için şans olabilir.
Hı hı.
Yani Ebru şanslıyım diyor ama o kendi şansını kendi yarattı bence. Hani sizin de bu anlamda yapabileceğiniz belki e, yap-, yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi, eğer İngiltere'ye vize, e, turist vizesi alıp geliyorsanız mesela kendi alanınızdaki bütün konferanslara gidin ve olur ya, belli olmaz yani.
Aynen.
Ben mesela gittiğim her konferanstan işte atıyorum Airbus'tan, Rolls Royce'dan insanlarla tanışıyorum.
Evet, bu arada bölüyorum seni.
Hani hı hı.
Sen konferans deyince e, aklıma geldi. Ben konferanslara gidiyordum. Çok iyi hatırlattın.
Hı hı.
Burada e, inanılmaz bir sağlık e, sertifikalarını ve sağlık eğitiminin olduğu bir konferansa e, katıldım.
Hı hı. Hı hı.
Ve orada da ta- ilk Türk, ilk böyle tek e, Türk diyetisyen bendim o zaman.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Konferanslara da katılıyordum ama sürekli ben buradayken zaten dil eğitimi alırken bunları araştırıyordum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte hatta onların linkini paylaşabiliriz.
Ay, ay harika.
Bir böyle onu paylaşabiliriz çünkü orada işte staj imkanları, e, staj imkanları değil pardon, e, düzeltiyorum.
Hı hı.
Konferanslar mesela diyetisyenler adına konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı.
İşte diyetisyenlikten mezun olmuş, e, ülkesinde diyetisyen unvanına sahip herkes e, oradaki şey e, konferansları takip edebiliyor ve Türk, bu, Londra'da da çok sık oluyor.
Hı hı. Hı hı. İnsan, evet. Hı hı. Hı hı.
Ben işte hani e, o kesinlikle çok büyük bir e, hani şans ve kapı ve bunu düşünmek çok önemli.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani dediğiniz gibi siz kendi şansınızı kendiniz yaratıyorsunuz.
Daha rahat bir ortam yaratıyorum ben de.
<laughs> Oturamadım. Kendi şansınızı kendiniz yaratıyorsunuz bu bağlamda.
Evet.
Hani herkes böyle olmalı. Ben zaten ilk bana, bana çünkü inanılmaz Instagram'da çok fazla mesaj geliyor.
Hı hı. Evet.
İşte nasıl gittiniz, nasıl yerleştiniz?
Hı hı.
Ben de onlara işte daha çok eventlere katılmalarını, daha çok konferanslara katılmalarını.
Her yolu, evet. Aynen. Türkiye'de de öyle.
Türkiye'de de öyle.
Hı hı.
Çünkü buradaki e, işte registered dietitian'lar da e, bizim ülkemizde konferanslara katılıyor.
Hı hı.
Çünkü bizim ülkemizde çok başarılı hem diyetisyenler var hem hocalarımız var.
Hı hı.
Yani ben bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Burada eğitim almadım ama burada eğitim almış arkadaşlarım da var.
Evet.
İşte registered dietitian olan.
Hı hı. Tanış. Evet.
Onlarla da e, hani konuştuğumuz zaman gerçekten hani buradakiyle hemen hemen aynı eğitimi alıyorsun.
Hı hı.
Çok bir fark olmuyor ama burada hani şimdi denklik dedin ya sen.
Evet. Evet.
Denklik ben İng- e, Türkiye'de eğitimimi aldığım için burada denkliğim yok.
Hı hı. Aynen. Bu çok önemli arkadaşlar.
E, burada ke- kesinlikle denkliğimiz yok. Öz- Ya ben diyetisyenler adına konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Burada nutritionist ve dietitian e, birbirinden farklı.
Okey.
Burada Eğer dört, sanıyorum dört yıl, evet, buradaki diyetisyenliği okuyorsun.
Hı hı.
Ee, Burada eğer diyetisyenlik bölümünü okursan buradaki herhangi bir üniversitede diyetisyen unvanına sahip olabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben mesela burada kendime diyetisyenim demiyorum.
Okey.
Çünkü ben registered dietitian değilim.
Aa, okey.
Ben buradaki işte sınavlara girip registration yapabilirim.
Aynen. Bunun da yö- yöntemleri var arkadaşlar.
Bu böyle bir hakkım var. Aynen. Bunun da yöntemleri var.
Aynen. Hı hı.
Burada registration yapabiliyorum.
Hı hı.
Ama yapmadım. Çünkü hani şu anda bir hastanede, buradaki herhangi bir hastane veya herhangi bir yerde çalışmak öyle bir isteğim olmadı açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Hani gerek duymadım belki de.
Aynen.
O yüzden registration yapmadım.
Hı hı.
Ama nutritionist burada işte sertifika programları oluyor, nutritionistlik eğitimleri oluyor ki bunlar çok kolay.
Hı hı. Hı hı.
İşte kısa süreli konferanslar, konferans diyorum, kısa süreli kurslar oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama nutritionist olabiliyorsun. Burada çok sağlıklı beslenen herhangi biri bile nutritionist olabilir.
Hı hı. Hı.
Ben burada beslenme danışmanıyım. I am nutrition consultant diyorum.
Hı hı.
Yani hani beslenme danışmanı olarak eğitim veriyorum.
Hı hı.
İşte eğitim veriyorum, danışmanlık veriyorum.
Hı hı.
İşte e, yine hiçbir farkı yok.
Yani aynen as ay çok affedersin.
Hani
Ee, yani aslında diyetisyen olanların buraya gelmesinin tek yolu şey değil, işte bu sertifika programlarına, pardon, e, sınavlara girip denkliği denkleştirmek değil de bu tarz yöntemler de aslında burada.
evet. Evet, nutritionist olabilirsiniz. Burada işte nutritionistlik eğitimlerine katılıp nutritionist olabilirsiniz. Yine aynı hani sadece bazı çok küçük farklılıklar.
Hı hı.
Orası biraz komplike. Şimdi onu uzun uzun alıp bu kanalı komple bozmayalım.
Aynen.
<laughs> Sadece diyetisyenler izlemeyecek çünkü.
Aynen.
Hani bu şekilde düşünürsek dediğim gibi ben burada yine aynı danışmanlığı veriyorum.
Hı hı.
Tabii ki işte iş yerimi açmıştım.
Hı hı.
Kendi işimi yaptım falan.
Hı hı.
Tamamen freelance çalışıyorum şu anda.
Okey, harika.
Hem de özel private kişilerle çalışıyorum aslında. Burada çok
Private'dan kastım arkadaşlar Royal Family. <laughs> Ondan da bahsetmek istersen.
Evet, Middle East. Ee, Middle East Royal Family e, members'larımız var.
Hı hı.
Benim bir e, menajerlik, işte hem menajer hem de consultation e, yaptığım bir hastane var burada.
Hı hı. Evet.
Harley Street'te. Zaten birçok kişi bilir.
Aynen. Aynen.
Harley Street buradaki sağlıkta en ünlü, işte e, en iyi doktorların olduğu, evet, en kesinlikle sağlık ama tamamen genelde hospital'ların, kliniklerin olduğu bir cadde.
Aynen. Evet. Aha. Nişantaşı gibi aslında. Yani Nişantaşı'dan tabii hani. Hı hı. Evet.
Böyle bir caddede bir private hospital var. Yani özel bir hastane, işte özel üyeleri olan, yedi yirmi dört doktor hizmeti veren bir yer ve ben orada beslenme danışmanlığı hem danışanlarımı alıyordum hem orada danışmanlık veriyordum onlara.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle hem menajer gibi birçok görevi üstlenmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde özel kişilerle çalışıyorum yani aynı zamanda.
Harika. Peki Türk olarak aslında ben biliyorum bu soru da sorulan e, sorulardan bir tanesi. Hani çünkü burada birçok ülkeden, birçok farklı background'dan insanlar var. Senin burada Türk olarak çalışmanın sana avantaj, dezavantajları oldu mu? Çünkü insanlar bunu çok merak ediyor. Ben, bana da soruyorlar mesela işte Türk olarak üniversitede zorluk çekiyor musun? Bu aslında bir sorun değil benim için ama Ebru
Ee, Ya şöyle, e, benim aslında çok Türk olduğumu e, belki de sima olarak hani ben böyle İngilizce konuştuğumda e, deli gibi böyle aksanımdan Türk olduğum anlaşılıyor.
<laughs> böyle ay benim de öyle.
Ama onu hani aksanımdan Türk olduğum anlaşılıyor ama e, herhangi dışarıda yürüdüğümde çok Türk olduğum anlaşılmıyor.
Değişmedi o. Hı hı.
Ya şu konuda çok bence e, ben hiçbir faşist birisiyle tanışmadım.
Hı hı. Evet.
Hiç öyle bir sorun yaşamadım.
Aynen.
Gerekse ya benim çok çevremde çok fazla Türk de var ama benim e, içli dışlı olduğum birçok e, insan, işte hastane ortamı, e, danışmanlık verdiğimiz başka yerler, mesela özel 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 demişim, luxury otellere de yedi yirmi dört doktor hizmeti veriyoruz.
Hı hı. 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 Hı hı.
Orada mesela hiç çok nadir Türklerle karşılaşıyorum.
Hı hı.
Hani hiç yaşamadım. Bu konuda kendimi biraz hani avantajlı görüyorum. Çok hani hiç yaşamadım çok şükür ama e, böyle şeyler tabii ki mümkün yani.
Hı hı. Hı hı.
Her yer her yerde denk gelebiliriz.
Evet. Ben bunu daha önceki videolarımda söyledim. Hani bazen biz şey yapıyoruz işte, aa biz Türk'üz diye böyle kendimizi hani neden böyle bir kötü hissetme e, çabasındayız bilmiyorum ama aslında bence Ebru'nun da mesela Türkiye'de çok iyi bir okulda okuduğu, çok güzel tecrübeleri var.
Hı hı.
Ebru aslında burada kendini bu kadar öne çıkardığı için iyi kliniklerde çalışması sebebi bu kızın başarılı olması ve bu da Türk background'undan geliyor arkadaşlar. Yani siz şey diye düşünmeyin işte ben Türkiye'den geleceğim oradaki herkes benden iyi değil.
Kesinlikle. Değil.
Aksine tam tersi.
Ama çabalamaları lazım Bilge.
Ha, aynen tabii ki de yani.
Yani ben hani herkes e, mesela kimse hikayemi bilmez. Çok da kimseyle paylaşmadım. Hatta Instagram'da benim çok fazla ne e, hani kimlerle çalıştığımı falan da bilmiyorlar.
Evet, ben biliyorum. <laughs>
<laughs> Bilge biliyor best friend'im olarak. Ama hani birçok kişi bilmiyor. Aa, bu kız kimlerle çalışıyor, bu kız ne yapıyor, orada yaşıyor ama falan.
Evet. Hı hı.
E, çok kimseyle paylaş, hani çok e, hani her paylaşmıyorum.
Hı hı.
Zaten sosyal medyayı eskisi kadar aktif kullanamıyorum çünkü öyle bir yoğunluğum, aynen öyle bir vaktim olmuyor.
Evet. Yoğunluğundan dolayı. Evet.
Sosyal medya çünkü çok ayrı vaktini harcaman gereken bir mecra.
Hı hı. Aynen. Evet, kesinlikle.
Ona çok vaktim yok. Ama e, şunu söyleyeceğim. Hani kendi fırsatınızı kendiniz yaratmak zorundasınız.
Hı hı. Yarın. Aynen.
Ben burada hiç e, herkes mesela dışarıdan şöyle bir göz var. Ebru oraya e, belki de arkasında güçler var. İşte Ebru'nun zaten Türkiye'deki network'ü.
Ondan da bahset. Onu da soruyorlardı.
Şimdi evet çok iyi insanlar. Çok fazla kişi tanıyorum. İşte çevrem geniş, okey, ama bu ben burada kendim tek başıma mailler atarak, tek başıma eventlere giderek, yani ben kendi tırnağımı kazıyarak hani bu kadar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü network'üm çok güçlü. Bu arada herkese zaten söyler. Hani çok alakasız bir konuda bile network'üm var ama bu tamamen benim yarattığım network.
Hı hı. Aynen. Evet.
Yani kimse bana bu konuda işte ay e, arkamda bu var, ben bunu yaparım.
Ve hı hı. Hı hı.
Böyle bir şey mümkün değil.
Evet.
Kendiniz çabalamak zorundasınız yani.
Aynen. Yani Ebru'yu çok sevmem sebeplerinden birisi de bu aslında arkadaşlar. Evet, hani herkes şey yapıyor. Türkiye'de hani bazı öğrenciler özellikle üniversite çağında hep şey, hani hep Türkiye'de de vardır ya işte torpille bir yere gidersin ya da şarkında birisi varsa yurt dışına gidebilirsin.
Hmm. Burada öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok artık. Yani böyle bir şey evet tabii ki de var ama e, böyle şeyler olmadan da aslında ilerleyebilirsiniz. Ben de mesela hani kimseden bir beklentim olmadan sınavlara girip burs kazanıp geldim.
Hı hı.
Ebru da aynı şekilde hani E, network'ünü kullanmak yerine kendi çaba, çabalayarak, kendi çabalarıyla buraya geldi. Ben de buradayım mesela, hani görüyorum yani Ebru'nun bazen günlük o kadar fazla işi oluyor ki hani bu işleri belki başkalarına yaptırabilir ya da hani ailesinden rica etse onlar belki Ebru için bunu kolaylaştırabilir ama Ebru tamamen hani bu başarısının bence sırrı aslında her şeyi kendi yapması. Kimseye de güvenmiyor aslında, ben onu da fark ettim. Hani ufacık bir iş bile olsa, bir hastası mesela hatırlıyorum bir ara bir hastayla ilgili bir sorun olmuştu. Ee, işte Dubai'den gelen bir hasta mıydı hatırlayamıyorum. Bir sıkıntı vardı.
Evet, evet.
Bir anda Ebru'nun çalışmadığı gündü hatta o gün. Bir sıkıntı oldu aynen.
Pazar günüydü. Aynen.
Ebru'da biz buluşacak mıydık, ne bir şey oldu. Ebru bana diyor ki Bilge şu an kapat, kapatmam lazım. E, hastanın işte doktoru yanlış ayarlamışlar. Ebru bütün gün bu hastayla birlikte koşturdu.
Aynen. Son dakika, son dakika ve normalde ben gittim. Hani e, a- sağlık turizmi de yapıyorum bu arada aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Hani burada hasta olursa e, buna yeni yeni başladım.
Hı hı. Hı hı.
Hani şu an bunu yapıyorum.
Hı hı.
Bundan çok e, çok yeni başladım.
Hı hı.
Çok e, biraz daha setup aşamasındayım.
Hı hı.
O da e, hastanemize gez- gelen özel bir e, client'tı ve e, bir işlem yapacaktı.
Hı hı.
Doktor son dakika e, cancellation yaptı ve bizim kontratımız olan doktor yaptı bunu.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra ben düşün son dakika e, bir de Du- Dubai'den gelmiş yani kadın.
Hı hı. Hı hı.
E, son dakika alelacele doktor bulup hatta o gün kliniğe o kadınla gittim.
Evet. Hı hı.
Tüm günüm gitmişti.
Evet, ben hatırlıyorum gitmiştin hatta.
Aynen.
Kadın istemedi, gitti kadını ikna etti.
Oluyor böyle şeyler. Evet, öyle şeyler oluyor yani. Kimse de bu bunları bu bu kısmını kimse bilmiyor yani.
Yani böyle bilmiyor. <laughs> Aynen.
<laughs>
Eğer bir şeyleri başarmak çok da uzatmak istemiyorum. Hani çok da böyle vaktinizi almak istemiyoruz ama eğer siz bir çaba sarf ederseniz hani bunun karşılığını mutlaka alıyorsunuz ve hiçbir şey kolay değil. Eminim Türkiye'de iş bulmak, Türkiye'de bir yerlere gelmek de kolay değildir. Aynı şekilde burada da öyle. Ebru'nun da yaptığı gibi dişinizi tırnağınızı takıp üf püf demeden böyle en ufak şeylerde bile gerekiyorsa işte o müşteriyle, müşteriyle çalışıyorsanız gerekiyorsa o müşteriyle pazar günü onun işte randevusuna gidiyorsunuz.
Burada da değil.
Hiç işinizin olmaması halde ek bir para belki bundan almayacağınıza rağmen işinize duyduğunuz saygıdan ve bunu, bununla ilgili bir yere gelmek istediğiniz için bunu yapmanız gerekiyor.
Aynen.
Bu arada Ankara Anlaşması'ndan da aslında bahsedecektik ama şöyle, Ankara Anlaşması şu an bittiği için Aynen.
Bitti. O konuda çok hakim değiliz. Hani biraz bilgi vermek isterdim ama hani o bizim alanım, benim alanım değil.
Hı. Hı hı.
Hani bana diyetisyenlikle ilgili ya da burada ne yaptığımla ilgili ne soru sorarlarsa atıyorum hani yorumlarda da sorarlarsa ben yine e, cevap veririm.
Hı hı. Aynen. Aynen. Hı hı.
Hatta yanıt yazarım yani. Hani mutlaka bütün sorulara cevap veririm.
Aynen. Ebru'ya paslıyorum ben bütün <laughs> yorumları.
<laughs> Ama e, Ankara Anlaşması hakkında çok bir fikrim yok. O konuda da çok yorum yapmak istemem.
Hı hı. Aynen.
Sadece o süreci çok doğru bir danışmandan, bir avukat ya da bir danışmanlık şirketinden alırsanız sizin için çok daha iyi olur yani.
Harika. O zaman Ankara Anlaşması bittiği için şu an Scale Up diye yeni bir e, e, vize türü geldi. Türkiye'den buraya göçmen olarak gelip burada yaşamak isteyenler için. Bununla ilgili ben detaylı bir video çekeceğim. E, o videoda her şeyi anlatacağım size. Ankara Anlaşması almanın şu an bir mantığı yok. Çünkü bitti. Artık alanlar aldı ve Ebru'nun da hala süreci devam ediyor ama sizin başvurma ihtimaliniz yok şu an. Scale Up var. Bununla ilgili de isterseniz yakın iki üç hafta içinde ben bir video ile gelebilirim.
Onun dışında Ebru, en son olarak senden isteyeceğim, hani buradan senin gibi özellikle gençlere, senin alandaki gençlere tavsiyen ne olur? Hani buraya gelmeden ne yapsınlar, şu an ne yapabilirler, okuyan öğrenciler ne yapabilir, mezunlar ne yapabilir, buraya nasıl gelebilirler?
Hı hı. Hı hı.
Ee, bundan kısa kısa bahsedersen.
Ya şöyle, dediğim gibi öncelikle e, İngilizce çok önemli. Ben ya bir de çok uluslararası bir dil.
Aynen.
Hani ben sıfır İngilizce ile geldim bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Herkes şaşırıyor.
Bak üç yıl önce ben de şaşırıyorum. Zaten ben ilk gördüğümde anlamamıştım.
Ben e, sıfır.
Hani üç, mesela ben beş yıl önce geldim buraya. O üç yıl önce geldi ve İngilizcesi gayet iyi. Sıfır İngilizceyle geldi. Ben de inanmamıştım ama mesela evet, bu güzel bir aslında e, örnek olabilir.
E, kesinlikle İngilizce inanılmaz önemli ve e, dan- ben mesela benim si- e, staj yaptığım yerler de çok güçlüydü.
Hı hı. Hı hı.
Ben Fenerbahçe Spor Kulübü'nde falan staj yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Çok böyle güzel experience'larım vardı.
Hı hı.
Ee, onlara da hani öyle bir şansları ol, hani "Ay, yok işte ben yapamam, benim tanıdığım yok" demesinler.
Hı hı.
Gidip kapısında bekleyip e, yine de staja alınan bir sürü insan tanıyorum ki böyle çok fazla örnek var.
Aynen. Hı hı.
Galatasaray'a alınan bir fizyoterapist vardı benim tanıdığım.
Hı hı. <chuckles>
Ondan biliyorum. Çabalayın. Kesin kimse sizin işinizi yapmayacak. Kendiniz yapacaksınız.
Aynen.
Çok iyi yerlerde staj yapın. İngilizceyi için kesinlikle bir yurt dışı deneyimi ve bence hani hem farklı bir kültür hem farklı bir e, ülke, farklı e, his, bunu kesinlikle yaşamalarını tavsiye ediyorum.
Evet. Hı hı.
Ve e, buraya geldiklerinde de dediğim gibi özellikle konferansları takip edip, hatta ben e, onu mutlaka paylaşalım linki.
Hı hı. Evet, konferanslar. Linkleri aynen aşağıya koyalım.
Paylaşırız, oradan bakarsınız.
Hı hı.
Oradan da işte nerede hani ne, ne zaman konferans var, nerede var.
Hı hı.
E, vizenizde de hani vize almak, çünkü bu arada İngiliz, şu an İngiltere'ye vize almak çok zor.
Red veriyor.
Herkes red alıyor.
Bizde ailelerimiz başvuruyor.
Evet, inanılmaz hani kesinlikle.
Hani arka arkaya redler var arkadaşlar.
O yüzden e, çok hani dikkatli bir şekilde e, başvurup hatta işte konferans için e, konferans e, konferans letter'ı veriyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü ben kendimden biliyorum. Ben burada yaşamıyordum ama işte bana bir yazı e, vizenize yardımcı olur diye, burada olduğumu bilmiyorlardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, vizenize yardımcı olur diye bir letter veriyorlar.
Hı hı.
Onunla birlikte bir İngiltere vizesine başvurup konferanslara katılıp farklı insanlarla tanışmayı, sadece İngiltere değil, bunun gibi bir sürü ülke var yani.
Aynen. Evet. Aynen.
Bu bağlamda bütün ülkelerde e, takip edip gidip e, o konferans deneyimlerini yaşamalısınız bence.
Hı hı. Aynen. Bence harika harika taktiklerle Ebru geldi size arkadaşlar.
<laughs>
Ben gerçekten çok teşekkür ederim. Bugün bizi evine misafir ettiği için.
Aa, rica
Ve ben size güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. İnşallah çok güzel yerlere gelirsiniz. Bizden bugün bu kadar.
ederim. Bu kadar.
Ebru'ya çok teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Aynen.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.